Karanlık bir ekran düşünün. Her şeyin başlamadığı ama her şeyin mümkün olduğu bir boşluk. Ve sonra bir komut, bir başlat tuşu. Ve evren kod satırları gibi genişlemeye başlıyor. Işık, madde, zaman. Her şey sanki bilinçli bir yazılımcının sonsuz zekasından doğmuş gibi işliyor. Peki ya bu bir tesadüf değilse? Ya evren gerçekten de kutsal bir simülasyonun içinde çalışıyorsa? Kuantum düzeydeki belirsizlikler, kara deliklerin içinde saklanan veriler, ışık hızının asla aşılamaması, hepsi bir sistemin sınırlarıysa veya şimdi sistem büyük bir güncellemeye hazırlanıyorsa, kıyamet sadece dinlerdeki gibi bir son değil de Tanrı'nın evrensel düzeyde yeni bir patch yüklemesi ise, hatalar düzeltiliyor, karakterler sıfırlanıyor, veriler yedekleniyor olabilir mi? Yoksa biz hala başlangıç ekranında mıyız? Gelin hep birlikte bunu videoda bulalım. Evrenin bir yazılım gibi çalıştığını ilk fark edenler bilgisayar bilimcileri değildi, fizikçilerdi. Stephen Wolfram gibi teorisyenler evrenin temelinde basit kuralların karmaşık yapılar doğurduğunu savundu. Tıpkı bir satır kodun milyonlarca pikseli yönetebilmesi gibi. Kuantum fiziğinde gözlemlenen gariplikler, bir parçacığın aynı anda birden fazla yerde olması ancak gözlemlendiğinde tek bir hal alması size neyi hatırlatıyor? Bir bilgisayar oyununu oynarken, yeni bir yeri keşfederken o bölgenin yüklenmemesi gibi. Bir gözlemcinin varlığı evreni render eden bir sistem gibi davranıyor olabilir mi? Bu noktada simülasyon teorisi devreye giriyor. Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom'un ortaya attığı bu teoriye göre bizler, bizden çok daha önce gelişmiş bir uygarlığın yarattığı bir dijital evrende yaşıyor olabilir miyiz? Ve belki de bu yaratıcı uygarlık, yani bizim Tanrı dediğimiz bilinçtir. Ama bu düşünce yeni değil. Binlerce yıl öncesine gittiğimizde kadim metinlerde de benzer bir fikirle karşılaşıyoruz. Her şeyi bilen, her yerde olan, görünmeyen ama hissedilen bir varlık. Kur'an'da ol der ve olur ifadesi, Tevrat'ta ise Tanrı'nın ışık olsun demesi. Hepsi birer yaratıcı komut satırı gibi okunmaz mı? Bilim bu ihtimali ne tamamen reddedebiliyor ne de kesinleştirebiliyor. Çünkü yaratıcı bir sistemin içinde olup olmadığımızı anlamak o sistemin dışına çıkmayı gerektiriyor. Ve ne yazık ki biz kendi kodumuzu okuyamayan varlıklar gibiyiz.
Ama belki de bu yüzden inanç var. Çünkü her yazılımın bir tasarımcısı olduğu düşüncesi zihnimizde derin bir yankı uyandırıyor. Ve eğer Tanrı bu evrenin programcısıysa, kıyamet de sadece bir çökme değil, bir yükselme olabilir mi? Pek çok kutsal metin Tanrı'nın yaratma biçimini sözle açıklar. Tevrat'ta evren ve Tanrı dedi ki ışık olsun sözüyle başlar. Kur'an'da ise ol der ve olur ayeti geçer. Bu ifadeler sanki evrenin varoluşunun başlatan bir komutu andırıyor. Bir terminale yazılmış ilk satır gibi. Aynı şekilde Levh-i Mahfuz, yani her şeyin önceden yazılı olduğu bir ilahi kayıt, evrenin kaderini belirleyen bir veri tabanı olabilir mi? Tanrı bu sistemin baş mimarıysa o zaman biz bu büyük yazılımın içinde çalışan bilinçli süreçleriz belki de. Fakat bir sistem yalnızca yazılımdan ibaret değil. Donanımı da gerektiriyor ve bizim donanımımızın temelinde DNA var. DNA. Dört harfli bir alfabe. A, T, G, C. Bu basit harfler insan bedenini, karakterimizi, göz rengimizi, hatta bazı hastalıkları bile belirliyor. Bu rastgele oluşmuş bir bilgi yığını mı? Yoksa milyonlarca yıl süren bir kod yazımı süreci mi? Modern biyoloji DNA'nın tıpkı bir yazılım dili gibi çalıştığını kabul ediyor. Her hücre bir komut alır ve ona göre hareket eder. Tıpkı bir bilgisayar gibi. Ve bu yazılımın içinde bozuk kodlar varsa, yani genetik hastalıklar, mutasyonlar gibi, bunların da sonuçları etkileniyor. Belki de Tanrı kodlayıcı kimliğiyle bu sistemin temelini attı. Ve zamanla her şey kendi içindeki algoritmalarla evrildi. Bu noktada düşünce biraz daha derinleşiyor. Tanrı bir gün bu yazılıma bir kıyamet güncellemesi gönderirse ne olur? Tüm hataları düzelten, yeni kurallar getiren bir yama. Belki de beklenen kıyamet bir çöküşü değil, bir versiyonu yükseltmesidir. Yani yeni bir bilinç seviyesine geçiş gibi düşünebiliriz. Ama bu geçiş için önce kodun içindeki hataları fark etmemiz gerekiyor. Ve belki de bu hataların en büyüğü kendimizi Tanrı'dan, evrenden ya da birbirimizden ayrı sanmamızdır. İşi biraz da bilime bulaştırmak istiyorum. Modern bilimin ulaştığı noktada evrene dair bakış açımız giderek daha tuhaf ama aynı zamanda daha düşündürücü bir hal aldı. Fiziksel yasalar özellikle kuantum düzeyde gerçekliğin sandığımız kadar mutlak olmadığını gösteriyor. Bu belirsizlikler bazı bilim insanlarını evrenin yapısının temelde bilgiye, hatta yazılım benzeri yapılara dayanabileceği fikrine yöneltti. Peki bu ne anlama geliyor? 1990'lı yıllarda fizikçi Jared ve Leonard Susskind'in ortaya koyduğu holografik ilke, evrendeki tüm bilginin yaşadığımız üç boyutlu uzay düzeyinde depolanabileceğini öne sürdü.
Daha sonra Juan Maldanecca'nın geliştirdiği ADS-CFT dualitesi, yer çekimi içeren bir evrenin yeryüzündeki kuantum alan teorisiyle birebir denk olduğu matematiksel olarak gösterdi. Bu bulgular evrenin aslında bir hologram gibi davranabileceği fikrini de güçlendirdi. Yani yaşadığımız üç boyutlu gerçeklik daha temel ve belki de daha basit bir düzeyden türemiş olabilir. Öte yandan kuantum fiziği gerçekliğin sabit değil, gözlemciye bağlı olabileceğini öne sürüyor. Çift yarık deneyi bir parçacığın davranışının sadece gözlemlenip gözlemlenmediğine göre değiştiği ortaya koydu. Parçacık izlenmediğinde dalga gibi davranıyor, izlenince parçacık olarak beliriyor. Bu, evrenin gözlemlenmeden önce muğlak bir halde olduğunu, yani potansiyel bir veri yığını gibi davrandığını gösteriyor. Böyle bir yapı, gerçekliğin kendi kendini işleyen bir yazılım gibi çalıştığı düşüncesini de destekliyor. Bu fikirler dijital fiziğe kapı araladı. Evrenin temel yapı taşı olan enerji ve madde belli bir alt sınırda pikselleşmiş gibi davranıyor. Bu durum tıpkı bir dijital görüntünün çözünürlüğü gibi evrenin de sayısal bir yapıya sahip olabileceği anlamına geliyor. Bu bağlamda Fermilab'daki Holomatter deneyi dikkat çekiyor. Hogan liderliğinde gerçekleştirilen bu çalışma, uzayın Planck ölçeğinde holografik gürültü adı altında verilen titreşimle dolu olabileceğini aktardı. Eksperimin amacı uzay pikselleşmiş bir yapıya sahip olup olmadığını ölçmekti. Ancak 2015'te yayınlanan sonuçlar Hogan'ın ilk modelini yüksek istatistiksel güvenle çürüttü. Yani önerilen titreşim düzeyi saptanamadı ama bu evrenin doğasını inceleyen ilk deneylerden biriydi ve çok yüksek hassasiyetli ölçümler sağlayarak yeni kapılar açtı. Bununla birlikte canlı organizmaların en temel yapı taşlarından biri olan DNA bu bakış açısını daha da pekiştiriyor. İnsan DNA'sı 3 milyar baz çifti içeren, hayatı tanımlayan dev bir biyolojik yazılımdır. Son yıllarda geliştirilen CRISPR gibi gen düzenleme teknolojileri sayesinde bu yazılımın satırlarına müdahale edilebiliyor, adeta bir yazılımcı gibi genetik yapıyı değiştirebiliyoruz. Yani artık biz doğanın yazılımını değiştirebilen bir bilinç düzeyine ulaştık. Bu gelişmelerin üzerine filozof Nick Bostrom'un simülasyon argümanı da eklendiğinde tablo daha da dikkat çekici bir hal alıyor. Bostrom'a göre eğer insan uygarlığı yeterince gelişirse atalarını simüle etmesi mümkün olacaktır. Ve böyle bir simülasyon sayısız defa üretebileceğinden şu anda yaşadığımız gerçekliğin bir simülasyon olma ihtimali gerçek olma ihtimalinden daha da yüksek bir hale geliyor.
Bu iddia bilimsel olarak ispatlanmış değil. Ama düşündürücü bir mantıksal argüman olarak birçok bilim insanı ve düşünür tarafından ciddiye alınıyor. Tüm bu teoriler artık yalnızca fizikçilerin değil, filozofların, teologların ve hatta yapay zeka mühendislerinin de radarında. Çünkü eğer evren gerçekten bir yazılımsa kodu kim yazdı? Bu sistemin amacı ne? Ve biz bu sistemin neresindeyiz? Belki de evren dediğimiz şey bir işletim sistemidir. Yaşam sürekli güncellenen bir uygulama. Ölüm ise bir yeniden başlatma komutu olabilir. Ve bizler kendi yazılımımızı keşfetmeye çalışan bilinçli algoritmalarız. O zaman soru şudur. Biz kod muyuz yoksa kodun ötesinde anlam mıyız? Biraz da bu teorileri felsefi ve dini olarak yorumlamak istiyorum. Felsefe olarak bu noktada idealizm ve panpsişizm gibi yaklaşımlar öne çıkıyor. İdealist filozoflar Platon'dan Berkeley'e kadar gerçekliğin fiziksel değil, zihinsel olduğunu savunuyordu. Eğer madde değil, bilgi temelli ise o halde gerçeklik düşünsel bir varlık tarafından sürdürülüyor olabilir. Bu düşünce biçimi modern simülasyon hipoteziyle tuhaf bir biçimde kesişiyor. Çünkü bir simülasyon varsa simülasyonun aklında, yani bir bilincin zihninde işler halde olması gerekiyor. Dini açıdan ise bu bilinç Tanrı'nın kendisi olabilir. Kadim kutsal metinlerde geçen Tanrı'nın sözüyle evrenin yaratılması bugün bilgiyle yaratılan bir evren fikrine dönüşmüş durumda. İncil'deki başlangıçta söz vardı logos ifadesi, Kur'an'daki ol der ve olur kün feyekün buyruğu evrenin kod gibi emirle başlayan bir düzenleme olduğunu hatırlatıyor. Bu bağlamda Tanrı fizik ötesi bir bilinçtir. Zaman ve mekana bağlı olmayan, bütün sistemin mimarı olan bir üst zeka. Tıpkı bir simülasyon arkasındaki geliştirici gibi. O da evreni başlatmış ve kurallarını belirlemiş olabilir. Simülasyondaki karakterlerin bu geliştiriciyi görmemesi, var olmadığının değil, başka bir düzlemde olduğunu gösterir. Nitekim Spinoza'nın Deus sive Natura yani Tanrı ya da doğa öğretisi de evrenin kendisinin Tanrı olduğunu savunur. Bu anlayışta Tanrı eşittir sistemdir. Ancak burada önemli bir ayrım daha var. Biz bu sistemin yalnızca kodu muyuz yoksa kodu sorgulayabilen özgür irade sahibi varlıklar mıyız? Eğer özgür irade sadece bir yanılsamaysa bizler bilinçli algoritmalarız. Ama eğer gerçekten özgür iradeye sahipsek, o halde bizi sadece programın içindeki veriler değil, aynı zamanda o programın anlamını arayan varlıklarız. Sonuç olarak eğer evren bir kodsa bizler de kodun içinde doğmuş bilinç kıvılcımlarıyız. Ve belki de o büyük programcı bizim sadece satırları ezberlememizi değil, onları anlamamızı, sorgulamamızı, hatta yeniden yazmaya cesaret etmemizi bekliyordur. İşte bu yüzden bazı cevaplar hiç verilmez, hissedilir. Bazı gerçekler gözle görülmez, içsel sezgiyle kavranır. Belki de evrenin en büyük sırrı onun içinde değil, onun ötesinde, onun niyetinde gizlidir. Ve belki bu niyet seni zaten hep izliyordur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.